Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere San Sebastian Cheesecake yapacağım. İzlemede kalın. dört tane yumurta atıyoruz. Her yumurta attığımızda karıştırıyoruz. Neden bununla karıştırıyoruz diye sorarsak, kabarmasını istiyorsak el çırpıcısıyla karıştırmamız gerekiyor. Makineyle karıştırdığımız zaman biraz daha kabarmamış oluyor. Kıvamını da şöyle gösterelim. Mükemmel bir kıvamı oldu. Krema gibi bir kıvamı oldu. Devam edelim. iki buçuk paket kremayı boşaltıyoruz. iki yemek kaşığı unu eleyerek ekliyoruz. Cheesecake daha iyi kabarması için unumuzu da eledik ve tekrardan elimizle çırpıyoruz. Fırınımızı iki yüz derece ayarına getiriyoruz ve fanlı çift taraflı açmış oluyoruz. Ve pişirme kağıdımızı alıyoruz. Şöyle önce ikiye katlıyoruz. Sonra tekrar ikiye katlıyoruz. Şöyle sonra tekrar ikiye katlıyoruz. Şöyle bir nokta tutuyoruz. İkiye katlıyoruz. Yani bu bizim merkez noktamız olacak. Yapmaya devam ediyoruz. Bir nokta belirledik. Onun üzerine uçak gibi katlaya katlaya devam ediyoruz. Ve yeterli. Şimdi açıyoruz. Açtığımız zaman merkez noktamız burası. Şimdi kelepçe kalıbımızı alıyoruz. San ayağı ile şöyle her yerini Yağlıyoruz. Evet, altını da yağlayalım. İyice yapışsın diye, güzelce bir kalıp şeklini alsın diye. Yeterli. Kelepçe kalıbımızı şöyle sıkıştırıyoruz. Sonra kağıdımızın merkez noktasını ortaya getirecek şekilde güzelce yapıştırıyoruz. Gayet iyi. Dökmeye başlıyoruz. Oo. Şöyle. iki yüz derece ısınmış olan fırına kalıbımızı atıyoruz orta kısma. Evet. otuz beş dakika sonra görüşürüz. otuz beş dakika oldu. Oo. Şöyle sallanan bir kıvam olacak. Şimdi bunu iki saat, üç saat soğumaya bırakıyoruz. Biz de o ara kahve içelim. Görüşürüz. Selam, ben geldim. Şimdi biz üç dört saatten fazla bekledik. Biraz daha iyi olsun diye. Kıvamı tam oturdu diye düşünüyorum. Şu anda açalım bakalım kelepçemizi. Evet. Şu şekilde çıkarttık. Hmm, güzel duruyor. Kesim işlemine başladık. Bakalım. İnşallah güzel kesebilirim. Şöyle bir tane dilim keselim. Bunu evet, tavamıza koyduk. Şimdi sıra geldi tadıma. Bakalım yapabilmiş miyim?
Güzel olmuş ya. Beğendim. Peynir tadı çok güzel ya. Neyse. Bir tane kahve alayım şimdi yanına. Mis gibi olmuş. Size afiyet olsun. Görüşürüz.